Evet arkadaşlar. Ot yolma işi bize düşünce. Biz de elemanları tuttuk. Kümesimizi de yaptık. Şöyle. İki katlı.
Neyse ben eve gidiyorum.
Evet arkadaşlar, tavukların lüks villası. Şöyle iki içi. Şöyle kaydıraklı sistem de var. Yorulmadan yesinler diye. Adamlara hizmet ediyoruz. Şöyle de lüks hollukları. Lüks. Evet, adamların lüks hollukları. üç yüz altmış derece havalandırma var ve görüş var. üç yüz altmış derece. Adamlar seri ve seri kullansınlar diye. Evet. Tavuklarımız da.